Ne varmış? Büyük Taarruz Öncesi.
Çekiyor musun?
Hı.
Resim mi çekiyorsun?
Video. Hı. Şaşka kılıç varmış mesela. Kurtuluş Savaşı dönemi propaganda kartpostalları. Yeni gibi. Ne? Ne oldu? İnebolu ve Trabzon limanları.
Aşağıda mı?
Aşağıda dediğin.
Çekil. Şöyle.
Bak oraya tıklamayacağım.
He.
Video çekiyorum ben.
Çekiliyor mu şimdi?
Ha, video çekiyor.
İyi. Orantını da güzel çek de yarım yarım olmasın.
Evet, tamam. Fotoğraflayayım şöyle. Tamam.
İstiklal Madalyası Berat'ım. Bak boş çekme. Boş yerleri çekme.
Sabi 105 Kemal Efendi'ye.
Oğlum.
Hı.
Yarım alıyorsun ama eğdirip de bak böyle tutacaksın.
Tamam ya. Doğru tutuyor.
Oraya basmadık ama onu çekerken.
Aa.
Bunu.
Bunu çektim ben.
Bastın mı buraya?
Bastım.
İyi dur o zaman.
Bandırma vapuru motifi. Çek.
Tamam.
Şöyle. Üsteğmen Kara Fatma. Kahramanlarımız. Kurtuluş Savaşı dönemi ilaç dolabı.
Yarım çekiyorsun, hiç yarım
Ya çekmiyorum işte.
Getir bakayım. Getir.
Ah.
O kadar yakından çekmene gerek yok. Aha bak.
Video çek. Çektim mi?
Hı.
Tamam.
Hı.
Tamam ya.
Yarım çekiyorsun, hiçbir şey görünmüyor.
Şimdi Atatürk'ün Kurtuluş Savaşı dönemi.
Gel.
Çek.
Bak çocuk asker.
Tamam. Neymiş? Kurtuluş Savaşı döneminde Türk kadınları tarafından askerlerimize üniforma dikmeyi kullanılmış dikiş makinesi. Türk ordusunda kullanılan süngüler. Dönemde cephe Türk kadınları. Türk askerlerine siper kazması. Yeni gibi duruyorlar ha. Değil mi? Kurtuluş Savaşı dönemi asker çarığı.
Korunuyor da onun için.
Türk süvarilerin kullandığı yedek nal çantası ve Türkler Türk askerine ait ekmek çantası. Türk kadınları tarafından imal edilmiş. Kurtuluş Savaşı dönemi şehit asker çocuğu. Kurtuluş Savaşı dönemi Kastamonu Müdafaa-i Milliye ve Hukuk Cemiyeti 4. Nokta Sancağı Türk kadını tarafından evde işlenmiştir. Kurtuluş Savaşı dönemi propaganda afişi Anaoğlu Sakarya Zafer.
Efeciğim hadi.
Ya çekiyorum işte. Allah Allah. Savaş dönemi kan taşıyan Türk kadınları. Propaganda şeyleri. Mustafa Kemal'in fotoğrafları.
Bana bir resim çeker misin?
Şimdi yani şimdi çekemem de meşgulüm.
Onunla.
Video çekiyorum.
Bir resim çektirelim. Tabii.
Şöyle.
Gel bak.
Ay, tamam ya. Çekeceğim anladım. Ama tam çıkmıyor. Arkada da şey var.
Gel buraya. Ha buradan da şuradan çekersin. Dur.
Sıkı tut tabletini de düşürme. Ha, öyle yarım çapraz. Gel.
Şeyleri okuyordum ya.
Gelir misin?
Dur bir ya.
Kartısı var. Hadi gelin. Burası çok güzel.
Ana ne inatçısın. Bari bir şeyleri okuyayım yani, bilgilerini okuyayım. Türk subay dürbünü. Savaşı kartpostal memi. Süngü hücumunda Türk savaşçılarına propaganda. Sılı Mehmet'in hikayesi. 14. Alay. Savaşından Türk halkı. Fotoğraflar yarım bu arada ama. Ödeme Türk asker şapkası. Kartpostal Mehmet'in hikayesi no numara 40. Mehmet Türk Süvari Birliği. Kurtuluş Savaşı'nın sivil halk tarafından deri fişeklik. Propaganda kartpostalları.
Yukarı çık.
Tamam. Kuvayi Milliyeci. Burada da ne yazıyor? Kuvayi Milliyeci. Atatürk'ün eşyaları, silahı, süngüsü, bastonu, şapkası, kıyafetleri, eldivenleri çok uzunmuş. Bu ne? Sanırım mührü. Bu ne bilmiyorum. Şapkası.
Kol düğmesi onun.
Yine şapkası. Ne?
Kol düğmesi.
Tamam. Şapkası. Ne şapkası? Mustafa Kemal Paşa'm benim.
Ne o?
Gazi Mustafa Kemal hediye edilen seyir marka tabanca. Arabası. Yine Mustafa Kemal Paşa. Kılıcı yok. Kılıcı değildir de. Kemal'e subay kılıcı.
Ters mi çekiyorsun?
Yok, ters geliyor da. Şuraya şöyle düz çekeyim. Son Yeniçeri. <laughs> Mustafa Kemal Sofya kostümlü baloya katıldığı Yeniçeri kıyafetiyle. Tamam, üst kata çıkalım. Şarj kaç? 19. İyi.
Atatürk'e ait çeşitli eşyalar. Şimdiki şeyler gibi duruyor. Evet. Saati var. Bu ne? Ne yazıyor? Paris.
Tıraş. Sigara ağızlığı var.
Oh. Ya şuradaki Alfred'den ağızlık tamam.
Ağızlık, ağızlık.
Şurada ise şunu bilmiyorum.
Tabaka. Bu da sigara tabakası.
Ha. Şurada ise tarakları var. Tıraş takımı. Atatürk'ün Mustafa Kemal Paşa'nın mutfak takımı. Yemek takımı. Çatallar matalar şimdi 2025 yılında gibi duruyor. Atatürk'e giyim eşyası.
Düzgün çek, düzgün çek. Yarım yarım çek.
Bir de bunun fotoğraflarını çekeyim. Güzel Atatürk'ün tıraş takımı. Atatürk'ün
Hadi.
Dur bir tam gelmedik de. Şeyleri.
Burayı çek.
Giymek. Bir şunlar var, kitaplar var.
Biraz geriden, biraz geriden.
Tam geriden çekiyor.
Ha.
Kitaplar var. Tam güzel. Üst kata. Burada da eşyalar var. He, hediyelik eşyalar. Tamam. Hediyelik eşyalarmış. Bandırma vapuru motifi. Çıkalım üstte. Atatürk'ün köpekleri. Çok çok var. Şöyle.
Tunalı Müzesi'ni çekiyor. Engellemeyeyim dedim.
Tamam.
Yangın dolabı. Flash kullanmayız. Zaten kullanmıyorum ki flash. Buraya gidelim.
Ben çekeyim onu.
Aa, bizim sosyal kitabında vardı ya.
Resmini çekeyim.
Tamam, tut tableti. Şu beyaz şeyi tıkla, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Ver tableti. Bizim sosyal kitabında vardı. Şöyle.
Gel.
Atatürk ve silah arkadaşlarının bal mumu heykelleri. Şurada da sanırım ilk
Şunu çek, şunu çek.
çektim.
Bak sağ sola çıkar arkadaşların isimleri var.
Silah arkadaşlarının ismi kısacası.
Ne? Evet. Net alalım.
Burada ise ilk Türkiye haritası var sanırım. Çek. Çekeyim. Çektim, tamam. Burada da eşyalar var. Hadi gel bir gel gel.
Nerede var?
Burada. Kullandı süper.
Takım var. Kalemler var. Boyalar var. Bu ne? Bu ne bilmiyorum. Para gibi duruyor ama. Bozkurt. Cep saati. Acaba Atatürk'ün vurulmuş, kalbimden vurulmuş cep saati var mıdır?
Kitabınız var mı acaba burayla ilgili? Broşürünüz, kitabınız var mı?
Burayla ilgili mi? Var benim.
Sen çek, ben alırım.
Tamam. Yaşa Mustafa Kemal Paşa. Atatürk'ün el yazısı ile 10. yıl nutkunun asla flash kullanmayınız. Flash şey da. Şöyle. Doktor yazısına benziyor ama daha rahat okunuyor da neyse. Okuyamıyorum ki doğru düzgün. Benim yazıma benziyor.
Önce buradan başlayalım.
Tuvalet takımı. Ha. Tamam. Kullandığı kolonya ve esans şişeleri. Abajur takımları. Aa, ilk pasaport. Aynısı ya. İlk pasaport da bu, aynısı direkt aynısı. Birinci BMM binasının maketi TBMM sanırım. Şöyle. Atatürk'ün silahı benim boyum kadar. Selanik'te Atatürk'e baş. Atatürk'ün bahçesinin toprağı Selanik'te. Tüm illerden gelen vatan toprağı. Türkiye toprağı sanırım. Batı Trakya Türkiye. Selanik'ten Samsun'a gönderilen toprak. Bu topraklar aşırı önemli. Atatürk'ün bahçesindeki toprak hem de. Şurada da tuvalet takımı var. Parfüm gibi duruyor ama. Atatürk'ün misafir odası. Dokunmayınız. Dokunmuyoruz ki zaten. Atatürk'ün danışma odası mı? Belediyede oturdukları tarihi koltukmuş. Bizim evdeki koltuklara benziyor da. Neymiş? Fransızca yazılan kitaplar. Heh, şurada nutuk var.
Güzel. Atatürk'ün yatak odası. Biraz daha geriye gideyim.
Şöyle bir çapraz çek. Bu tarafa, bu tarafa.
Dur bir kendimi çekeceğim de. Tamam. Atatürk'ün yatağı. Şöyle. Aynası. <laughs> Yine çektim kendimi. Atatürk'ün tuvaleti. Şekilmiş. Tabletim içeriye düşmesin de. Soba var. Bir Türk klozet var. Bakıyor. Çeşme var. Bu ne bilmiyorum. Şimdi tuvaletini çekeyim. Küvet var. Tuvalet kağıdı rulosu var. Gel devam et. Oraya mı gidiyoruz? Hala müzenin devamı var ya.
Nerede var?
Gel gel gel. Müzenin devamı var. Bu kadardan bitmedi ya. Dolaşıyoruz müzeyi. Gel. Al sana müzenin devamı.
Çıkışmış burası.
Çıkış mı? Ha. Havza tren istasyonu öğrencileri. Silinmiş de yazılar. 19 Mayıs. Çekeyim. İskeledeymiş. Şunu çekeceğim ya. Şeker, pamuk fabrikalar açıyor. İyi adam. Ait seyahat çantası. İçinde neler var? Daha çok ilk yardım çantası gibi taraklar var. Şu ne bilmiyorum. Güzelmiş. Atatürk'ün pijamaları. Mustafa Kemal Paşa'nın. Pembe erkeklere yakışmaz derlerdi. Al sana pembe. Atatürk'ün yazlık kıyafeti. Atatürk'ün portatif yemek takımı. Çek.
Atatürk'ün meyve sıkacağıymış. Güzel. Samsun ikinci gelişinde teşekkür yazısı. Samsun ikinci gelişinde ikamet etti. Remzi Bey'in konağı önünde. Mustafa Kemal Paşa Afyon Kocatepe'de büyük taarruzu yönetiyor. Gazi Müzesi önünde. Bu müzenin önünde. Atatürk'ün kıyafetleri, şapkası. Bu ne? <laughs> Burada şey var da. Cumhuriyet'in 10. yıl kutlaması. Bu kim? Jale İnan mı? Atamızda. Ha, tamam. Bunu da çekelim. Bozkurt davası hatırası. Çek.
Kim çek?
Ne? Tamam. Atatürk'ün armağan edilmiş saat. Çok büyüleyici. Baya büyüleyici ha. Bu nasıl bir saat size? Saat denilmez buna ya.
Yarım yarım çekme, birkaçını çek.
Yarım yarım çekmiyorum ki zaten. Atatürk'ün burada müzede kullanılmış ahşap ve yastık örtüsü. Afganistan Kralı Alman Kraliçe Süreyya'la birlikte Atatürk Afyon Erkek Lisesi'nde. Burada Atatürk'ün kullandığı ayakkabı ve terlik. Terlikleri varmış paşamın. Eldivenleri yine. Bu da botları sanırım, bot. Üst bot. Atatürk'ün Selanik'te doğduğu ev.
Yarım alıyorsun ha.
Bitti. Çıktık müzeden. Burada bir yer vardı sanırım ama.